Farkında mısınız? iki bin yirmi üç yılından da on bir ay yemek üzereyiz. Evet, on bir ay. Kasım ayının yirmisi. Bugün haftanın ilk günü pazartesi. Merhaba demeyi unuttum. Merhaba dedim ya, pazartesi bugün ve Kasım ayının yirmisi. Şunun şurasında iki bin yirmi üçü de bitirdik. Aralık ayına gireceğiz. Ondan sonra ver elini iki bin yirmi dört. iki bin yirmi üç kabuslarla geçti. iki bin yirmi iki kabuslarla geçti. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi kabuslarla geçti. Sadece temennide bulunmak istiyorum. Bulunmak istiyoruz. Hepimiz adına iki bin yirmi dört insanlık için iyi şeyler getirsin diye şimdiden temennide bulunmak istiyorum. Sen Ne Dersin kanalında röportajlar yapıyoruz. Kendi kanalımda, Sokaktaki Adam kanalımda röportajlar yapıyoruz ve diğer röportaj kanallarında diğer arkadaşlarımız vatandaşa soruyorlar, nabzını yokluyoruz. Evet, izlenme oranlarımızda ciddi anlamda düşüş var. Neden? Çok şey söylenebilir. Sosyolojik anlamda çok şey anlatılabilir bununla ilgili. Benim bir düşüncem var. Şunu söyleyebilirim. Çünkü insanlar artık siyaset duymak istemiyorlar, siyaset konuşmak istemiyorlar. Çünkü insanlar siyasetçilerden umudunu kesmiş vaziyette. Hem iktidardan hem de muhalefetten. Dünyanın geldiği şu duruma bakıyorsunuz. Gazze'de olanlar, Avrupa'da olanlar, Avrupa'nın ve Amerika'nın ikiyüzlülüğü eleştiriyoruz. Avrupa'yı yönetenler ya da dünyayı yöneten bu küresel güçler. Ama sokaktaki insanlar, sadece Türkiye'de değil, diğer ülkelerde de sokaktaki insanlar bütün bu olanlara tepki gösteriyorlar. Peki biz, biz tepki gösteriyor muyuz? Evet, tepki gösteriyor bizim insanımız. Ne yapıyor? Kola döküyorlar. Kahve içen, kafeteryalarda işte orada burada kahve içenlere tepki gösteriyorlar. Canlı yayında hafta sonu muhtemelen izlediniz. Bilal abinizle bu konuyu konuştuk. Kola dökmek bahane ama bizim iktidarımız, bizi yönetenler İsrail'e ticaret yapmaya devam ediyor. O da şahane. Dedim ya, Sen Ne Dersin kanalında da röportajlar yapıyoruz. Geçen hafta Sen Ne Dersin kanalında mikrofon oğlumda, ben kamerayı kullanıyorum. Vatandaşa Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir sözü vardı. Muhtemelen biliyorsunuz. Videoyu izlediyseniz bilenler biliyordu ama bilmeyenler de girsin, altta linkini paylaşıyorum. Mutlaka izleyin çünkü ben bir bölümünü yorumlayacağım röportaj arkasında. Bir bölümünü, kalan bölümünü ve önceki bölümlerini izleyin çünkü efsane konuşmalar var. Her zaman böyle konuşan insanlar denk gelmiyor. Zaten sokaktaki adamdaki efsane konuşmaları biliyorsunuz ama birazdan yorumlayacağım röportaja bir vatandaş dayanamadı, girdi ve öyle bir öyle bir söz mü diyeyim, cümle mi, cümle de değil, nida haykırdı ki tek kelimeyle gerçekten efsaneydi. Birazdan o kısma, o kısmı yorumlayacağım ama anımsatmak istediğim bir şey var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu mevcut Başkanlık sisteminden memnun olmadığını deklare etti. Allah Allah. Niye ki? E, kendisi getirdi. Bahçeli ile birlikte tek adam rejimini kendileri getirdiler ama bu gidişattan kendisi de memnun değilmiş. İşte anayasa değişikliğine gitmek istiyor vesaire vesaire. Soru şu, anket de düzenliyorum. Altta girip ankete de oy kullanmayı unutmayın lütfen. Anket soru şu, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan neden anayasayı değiştirmek istiyor? Başkanlık sisteminden vazgeçti. Acaba, acaba yeni anayasayı, anayasayı değiştirerek kendi Cumhurbaşkanlığı ömrünü uzatmak mı istiyor diye ister istemez kafalarda soru işareti var. Bunu da vatandaşa ayrıyeten soracağım hafta içerisinde. Tabii havalar uygun olursa. Şimdi sıkı durun, hazırsanız Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ne demişti? Ben demişti, biz demişti, iktidarımız boyunca hiçbir zaman halka tepeden bakan olmadık demişti. Bunu Edis vatandaşa sordu.
Anda konteyner
Hazırsanız başlıyoruz. Bakalım vatandaşlar ne demiş? İzleyenler biliyor ama izlemeyenlere de bir de benim yorumumla bunu, benim yorumumla bunu sunmak istiyorum. Başlıyorum.
Abi hepimiz balık hafızalıyız ya. İki ay yaşadık abi biz bunu bak. İki ay. Mayıs ayı bir geldi. Mayıs ayı işte Nisan'ın ortasında bir başladı bu. Şey, e, Meral Akşener'le beraber o altılı masanın dağılması, tekrar üç gün sonra tekrar geri gelmesi falan derken biz her şeyi unuttuk abi. Biz her şeyi unuttuk abi.
Gerçekten öyle. Bu arkadaşımız bizim röportajlara sürekli giriyor. Her zaman çok heyecanlı bir arkadaşımız. Mesleği aşçılık, emekli, dayanamıyor, giriyor. İsmi de Mustafa. Mustafa kardeşimizi bazen dayanamıyor, giriyor. Ben de müdahale ediyorum ama söyledikleri çok doğru burada. Diyor ki biz diyor balık hafızalıyız. Unutuyoruz. Deprem oldu, unuttuk. Depremde neler yaşandı unuttuk. Daha yeni ya, daha yeni unuttuk. Hatay bölgesinde, Maraş'ta, Gaziantep'te neler oluyor, oradaki insanlar nasıl yaşıyor hepsini unuttuk. Altılı Masayı unuttuk. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanlışlarını unuttuk. Meral Akşener'in yanlışlarını unuttuk. Unuttuk mu acaba? Evet, unuttuk. Şimdi yerel seçimler geliyor. Yerel seçimlerde bakalım ne kadar balık hafızalıyız, ne kadar değiliz. Gerçi C H P'de değişiklik oldu, değişim oldu. Özgür Özel geldi. Bu ne kadar yansıyacak sandığa hep birlikte göreceğiz. Devam edelim.
Biz her şeyi unuttuk abi.
Abi unutma değil. Depremi bir halk yaparsa, şeyi yaparsa e, devlet nerede yani o zaman?
Ya depremi <laughs> Yüce Rabbim.
Hiç bir de şey var. Hiçbir sigortası olmayan böyle kalıp giden vatandaşlara hiç soruyorlar mı sen T C kimliği elinde? Soruyor mu bu adama nasıl geçiniyorsun kardeşim sen çal bir dakika sen emekli değilsin.
Abi Suriyelilere soruyorlar, bize değil.
Sen e, neredesin? Nasıl yaşıyorsun? Kiracı mısın? Değil misin?
Biraz da ben konuşayım.
Soruyor mu abi?
Konuş abi.
Allah bu Cumhurbaşkanı başımızdan eksik etmesin. Hemşerim çek.
Çek abi çek.
Bugün adamın sigorta numarası dahi yok. İki buçuk milyon kendisi alıyor.
Kim alıyor ya?
İki emeklisi.
Ben sana vereyim kimliğimi, bir araştırsana kimliğimi.
altmış Sen altmış beşi doldurdun mu?
Doldurdum. Hani yok.
Ya üzerine tapı, lan tapılı bir şeyin vardı senin üzerine onun için.
Ben ne almam ki onu. Almam abi. Bak benim çöpüm, bak tespitten başka bir şey yok. Ben yalan söylemem.
Bak benim bacanağım bak sor.
Alırsan hemşerim. Bak, bak üzeren, üzeren tapulu olmadıktan sonra
Bak bak ben o yaşlılık parasını almam kardeşim. Bak
Dayı, güzel, güzel
alırsan.
emmi, bak emmi.
amcacığım, sosyal devlet hiçbir güvencesi yoksa
Bak emmi ben almam.
Şimdi kardeşim çek.
a,
Benim yok.
Bak buradan, bak buradan ta Kars'a kadar on iki vilayet yıkıldı.
çek çek abi çek.
Bu on iki vilayetin
He.
Tamam.
yapılması
Kim yaptı?
Evet abicim, on iki vilayet yıkıldı. Doğru da bilim insanları, bu jeologlar söylüyorlardı, bas bas bağırıyorlardı. Orada deprem, deprem olacak, orada deprem olacak. Önlemlerini alın, önlemlerinizi alın. Ama ne yaptı iktidar, mevcut iktidar ne yaptı? İmar affı çıkardı. İmar affı çıkardı. Ne oldu? Yıkılması hasarlı çürük binaların yeniden ayakta kalmasını sağladı. Ama deprem dedi ki bir dakika dedi, bunlar dedi dayanmaz dedi ki öyle büyük bir deprem oldu ki gerçekten bunu kimse inkar etmiyor. Öyle büyük bir deprem oldu ki maalesef amcamın da dediği gibi o on iki vilayet bundan etkilendi ve yüz binlerce insan göçük altında kaldı. Ne kadarı kayıp, ne kadarı hala belli değil. Resmi rakamlar belki de hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Seçim döneminde biliyoruz, birçok kişi biliyor, kanıtlayamıyoruz ama büyük bir olasılıkla ölmüş insanlar adına da özellikle Kahramanmaraş ve diğer bölgelerde oy kullanıldı arkadaşlar. Bu yapılan sandıklarda kullanılan oylarla işte oradaki nüfusla orantıya vurulduğunda böyle bir sonuç maalesef ortaya çıkıyor. Neyse, konumuz o değil, amcamıza göre her şey çok iyi. Sizler nankörlük ediyorsunuz demeye getiriyor.
yapılması. Dışarıdan değirman suyuyla değirman dönmez hemşerim. Evet, Allah razı olsun.
Kardeşim biz topladık ya parayı, biz topladık ya.
Allah razı olsun. Yok, yardım ettiler. Çok yardım ettiler dış ülkeden.
Benim çocuğum bile on üç yaş çocuğum attı.
Ben
Peki o yardımlar nereye gitti amcacığım? Ha? Evet, dünyanın her tarafından yardım toplandı. Biz de buralardan, Bursa'dan, buralardan, İstanbul'dan, her taraftan, batıdan yardım toplandı da ne oldu? Daha önceden doksan dokuz depreminden önce şey vardı, bu ayrılan neydi? Deprem vergisi. Evet evet, deprem vergisi vardı. O deprem vergileri nereye gitti? Neden bugünler için saklanmadı? Bu ihtiyat akçesi vardı, kefen parası deniyordu. Onlar nerelere gitti amcacığım? Bizler bunu soruyoruz. Sen soramadığın için biz soruyoruz. Sonra biz bunu sorduğumuz için de bize hain diyorsunuz. Ah amcacığım, ah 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 ah. Birazdan sana genç bir vatandaş hepinize çok şahane bir tepki verecek.
ben ben bir kuruş vermedim.
Attı paraları ya.
Tayyip Erdoğan Tay, Tayyip Erdoğan'ı Allah başımızdan eksik etmesin.
Kusura bakma, yanlışsın. Amin.
Amin.
Sizin başınızdan eksik etmesin.
Bu da a, bugün bugün bu
Sizin başınızdan eksik etmesin.
İşine gelmeyen
Türkiye Cumhuriyeti'ni bu Türkiye Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetmek için Tayyip gibi adamdan başka yönetemez.
Sizin başınızdan eksik etmesin inşallah Tayyip Erdoğan'ı. Neden başka, baş, başka adamlar yok muydu?
Yönetemez. Yok.
Başka adam yok muydu bu ülkede?
Bu, şimdi yok.
He?
Ya bu şu çok enteresan ya. Birazdan Edis de soracak, vatandaş da soruyor.
Mustafa da soruyor. Diyor ki başka adam yok mu ya? Ya başka adam yoksa, yani Erdoğan bu gece öldü. Mahvolduk o zaman ya. Mahvolduk. Ama varmış. Kim çıkacakmış onun yerine şimdi amca buna da cevap veriyor. Dinleyin.
Şimdi yok.
He?
Şimdi yok.
Bir tane adam gibi adam var. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk.
Soru sormak
Evet, ona inanıyoruz.
Bir sor- soru sormak istiyorum.
Evet. Evet.
Abi Allah korusun Cumhurbaşkanı bugün bir şey oldu,
Evet.
Karıştırmıyorum abi.
Ha.
sağlığı bir şey oldu.
Karıştırmıyorum.
Ha.
Hakkı rahmetine kavuştu. Örnek veriyorum.
Evet.
Ne yapacağız abi biz?
Abi onun yerine bir tane bir Müslüman gelecek.
E yok hayır dediğin şu an
Duydunuz mu? Onun yerine bir Müslüman gelecek. Abi Hristiyan gelsin ya. <laughs> Niye Müslüman geliyor? Yahudi gelsin. He? Yahudi gelsin. Ya da ne bileyim ateist gelsin. Deist biri gelsin. Niye Müslüman geliyor? Demek istiyor ki yani Erdoğan gider yerine bir başkası gelir. Hani Türkiye'de yaşayan herkes ona göre Müslüman ya. Müslüman mı? Madem Müslüman, Türkiye'de yaşayan herkes niye bu camiler dolmuyor ya? Ha? Ha doluyor ne zaman? Cuma'dan Cuma'ya. Bir de bayramdan bayramdan bayrama. E bu nasıl Müslümanlık ya? He? Nasıl Müslümanlık kardeşim? Bir Müslüman gelecek, alnı secdeye değen bir Müslüman. Alnı secdeye değecek. Değmedi mi? Olmaz. Peki alnı değip de işte gemicikler alan, Orta Doğu ve Balkanların en zengin siyasetçisi olma ihtimali olan bir Müslüman denk gelirse tekrar ne olur? İşte bütün mesele bu. Ha? Ah amcam aha, keşke sadece Müslüman olmakla bitseydi mevzu ya. İşte görüyorsunuz Orta Doğu'da olanlar, Müslüman ülkeleri birlik ve beraberlik içerisinde olamıyor. Demek ki mesele Müslüman olmak değil sayın amcam. Mesele insan olabilmek. Mesele vicdanlı olabilmek. Eğer vicdanın yoksa, eğer Müslüman, ya eğer insan olamıyorsan, Müslüman olmuşsun, Hristiyan olmuşsun, Yahudi olmuşsun, hiç fark etmez. İşte görüyorsunuz Hristiyanlar, Batılılar Gazze'de olanlara İsrail'i destekliyorlar. Ama vicdanlı Hristiyanlar, vicdanlı Müslümanlar, gerçek anlamda vicdanlı olanlar, yani Müslüman dedikleri dediğime bakmayın. Vicdanlı Yahudiler tepki gösteriyorlar buna. Vicdanlı ateistler, vicdanlı deistler. Yani insan olan insan evladı hem Hamas'ın yaptığına tepki gösteriyor hem de İsrail'in yaptığına tepki gösteriyor. Yok İsrail yaparsa doğru yapar, yok Hamas yaparsa doğru yapar ya da o yanlış bu yanlış derseniz siz vicdanınızı kaybetmişsiniz, insan olmaktan çıkmışsınız demektir.
şu an yok diyorsun ya hiç kimseye. Kapatacağız mı ülkeyi, ne yapacağız?
Hepimiz Müslümanız amcacığım. Hepimiz Müslümanız. Güzel amcacığım.
Ne olacak bu ülke ya?
Elhamdülillah, sana bir şey demiyorum kardeşim.
He tamam amcacığım.
Yalnız kardeş bak bugün Türkiye Cumhuriyeti'ne bütün ama bütün devletler düşman. Düşman olmuşlar bizim Türkiye bak.
Kim düşmana?
<laughs> Bütün devletler toplanmışlar abi, bütün dünyadakiler sürekli sabah akşam şu Türkleri nasıl nasıl çökertiriz? Düşmanlık ediyorlar bize. İşleri güçleri yok. Kendi şeylerini bırakmışlar abi, bizimle uğraşıyorlar. Bizimle uğraşıyorlar ya. E biz de gidelim Amerika'nın, Almanya'nın, gidelim İsrail'in düşmanı olalım ya.
Uğraşalım onlarla. Mesela İsrail teknoloji mi üretiyor? Heh, o teknolojiyi nereden üretiyor? Türkiye'den çelik alıyor. Doğru mu? Çelik vermeyelim mesela. Mesela Amerika'nın Türkiye'de üsleri var. Üs, üs biliyorsun, askeri üsler. Kürecik var. İran'ı dinliyor. Kapatalım abi hemen onu. İncirliği kapatalım. Kapatabiliyor muyuz? Hayır. Neden kapatamıyoruz? Sıkıyor değil mi? Sıkıyor. Kapatamıyoruz. Ama vakti zamanında Süleyman Demirel hükümeti bin dokuz yüz yetmiş beşte olması lazım. Kapattık. Türk bayrağı çektik o üslere, İncirliğe, orada burada ne kadar üs varsa Amerikalıları postaladık. Görelim bakalım Sayın Erdoğan'ın endamını bir görelim. Bir kapatsın. Kapatsın da alnından öpelim Erdoğan'ı. Bir görelim ya, kapatsın şu İncirliği, Küreciği, ne kadar Amerikan üssü varsa burada kapatsın da bir görelim. Ne kadar, ne kadar dünya lideriymiş. O zaman diyelim ki helal olsun be. İşte dünya lideri dediğim böyle olur diyelim. Kapatabilir mi? Hı? Ne dersiniz arkadaşlar? Duyamıyorum ya. Söyleyin ya, duyamıyorum. Ha? Kapatabilir mi? Ha, duyamam tabii. O zaman yorumlara yazın. Kapatabilir mi?
Bak bu, hele bu buranın güzelliğine bak.
Etrafımız sarılı değil mi amcacığım? Evet.
Hele bu güzelliğe bak. Bu ben Almanya'da kaldım baba.
Ha? Bu güzelliği on sene sonra göremeyeceksin amcacığım.
Ben Almanya'da kaldım, Rusya'da kaldım. Bütün millet, bütün bu devletler Türkiye'ye kurban olsun. Türkiye gibi yer yok. Adamın bir sigorta numarası yok.
Peki bir dakika.
Bir dakika abi.
Kötü giden şeye niye iyi diyorsun o zaman?
İki buçuk, iki buçuk baba iki buçuk milyon karısı alıyor.
He? Bir dakika amca.
İki buçuk milyon da kendi alıyor.
Amca bak.
Beş milyon.
Bravo.
Dinlemiyor. Bakın vatandaş diyor ki kötü giden şeye niye iyi, iyi diyorsun diyor. Değil mi? E kötü gidiyor. Ekonomi bozuk. Ekonomi bozuk be kardeşim ya. Türkiye güzel bir coğrafya. Bundan kimsenin kuşkusu yok. Kimsenin itirazı yok. Ülkemiz Anadolu, Türkiye cennet gibi bir ülke olması gerekirken ama birileri cenneti yaşarken çoğunluk cehennemi yaşıyor amcam ya. Niye bunları görmüyorsunuz ya?
Bravo.
Beş milyon.
Bravo.
Herifin hiç sigorta numarası bile yok.
Amcacığım sosyal devlet verecek bunu, mecbur verecek.
Ha, ya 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 ya.
Sosyal devlet olmak. Sosyal devletin anlamını sen biliyor musun ne olduğunu amcacığım?
Şu an ekonomi iyi mi abi?
Sosyal
Ha?
Ekonomi iyi mi şu an?
Ekonomi çok güzel.
çok güzel iyi.
Çok güzel.
Amca
Enflasyon yüzde altmış ama çok güzel.
Ha, abacım ben bugün ben yedi buçuk arkadaş yedi buçuk lira maaş alıyorum.
sende dört tane ev var, on beşerden altmış lira. Oh. Değil mi? Vergi de yok.
Bak yedi buçuk lira maaş he?
Bankaya da yatırmıyor kirasını.
Baba ben yedi buçuk lira yedi buçuk lira e, maaş alıyorum.
E ne? Dört tane ev var.
Allah bin bin bereket versin. Sen de benim demeyeyim.
Yedi buçuk lira maaş alıyor amcamım. Allah bin bereket versin. E tamam ya amcacığım, sana yetiyor da. Yani üç çocuğu olan, evi kirada olan, eşi çalışmıyorsa nasıl geçinecek o yedi buçuk lirayla? Ha? Geçen biliyorsunuz yaptığım bir röportaj vardı.
Hamd ediyoruz, oturuyoruz. Evet. Çok şükür.
Kısasını da yayınladım.
Evet.
Biliyorsunuz bir ablamız çıktı.
Evet.
on bir bin dört yüz lira eşi maaş alıyor.
Ya nankör mü değil, hepsi değildir de.
sekiz bin lira kira veriyormuş. Geriye kalan üç bin dört yüz lirayla geçinmeye çalışıyormuş. Geçiniyoruz dedi.
Geçiniyorum.
Yetemiyorum ya dedi.
Et yemeyeceğim, o iyisini yemeyeceğim ama so et
Hamdi diyorum dedi. E bitti. Hamdi diyorsa e, amcam da öyle. Muhtemelen çocukları falan da sahip çıkıyordur amcamın. İhtiyacı yok. İhtiyaç, hiçbir sosyal hayatı yoksa yeter kardeşim. Sana bir ekmek, bir de bir bardak su, biraz da tuz yeter sana.
He?
Dört katlı evi var.
Evet, kendimin. Benim evim.
O zaman konuşmayacağım.
Ev benim.
Konuşmayacağım. Bak kiracı insanlar var.
Abi bana bak.
Aç, aç, aç.
Burada. Bak burada abim var.
Ben ce- baba ben gece ce- ben evi yapmak için gece bile çalışıyordum hemşerim gece.
Bak burada abim var bak.
Biz oturuyor muyduk?
O, o evi çırada olan kahveden çıkmazdı.
Bak.
Ben de kahvede bir tane çay içmiyorum.
Ediz baksana.
İyi sen dur, hak yeme boş sen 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 iyisin.
Bak. Abi yedi buçuk lira para alıyor amca bak.
Emekliyim, yedi buçuk lira alıyorum. Bunu evet.
Yedi buçuk
Herkes biliyor.
Kirada mısın?
lira para alıyor bak. Yedi buçuk.
Yok, ev kendimin.
Ev kendine. Nasıl abi? İyi mi?
İyi ya, normal değil. Yok, geçinemiyorum.
Geçinebiliyor musun rahat?
Geçinemiyorum.
Sen geçiniyorsun. O adam geçinemiyor.
Ben geçinemiyorum.
Nasıl olacak bu iş?
Yedi buçuk lira alıyorum.
Peki e, kaç, bir, bir dakika, kaç nüfusun var kardeş?
Emekliyim. Üç.
Üç nüfus.
Duydunuz mu arkadaşlar? Üç nüfusu var. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan en az üç çocuk demişti. En az uymuş Sayın Erdoğan'a. Üç çocuk yapmış ama geçinemiyor. Sayın Erdoğan diyor en az üç çocuk yapın ama bu insanlar bu çocukları nasıl okutacak, nasıl insan edecek, nasıl adam edecek, nasıl ülkeye, vatana, millete hayırlı olacak? Sağlıklı beslenmesi gerekiyor değil mi o çocukların? E, yedi buçuk lira emekli maaşıyla, bir de evi kirada değilmiş Allah'tan vatandaşın, gencin. Genç tabii, benden genç olduğu için öyle söylüyorum. Nasıl geçinecek abi? Geçinemiyor. Ek iş yapacak. E, ek iş yapınca beş bin lira veriyorsun. O beş bin lirayı da vermiyorsun çalıştığı için. E bu adalet mi ya? E bu vicdan mı be? Ha? Vicdan mı bu?
Nasıl, nasıl ben geçinirim, sen geçinemezsin?
Üniversite okutuyorum, çocuğum var.
Ha olur. Ona katlanırım.
Evet.
Benim oğlum beşer yedi senedir Suriye'de, yedi senedir Suriye'de.
Yedi buçuk reva mı abi, onu söyle sadece. Tamam mı? Sadece konuşuyorsun yani.
Burada gerisini düşünmek için daha beşer.
Hayır, yedi buçuk lira revası tamam.
Ya bu çalışmayla oluyor hemşerim,
Amca bu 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 amca amca
E ben de çalıştım.
çalışmayla oluyor.
amca bu memlekette bir tek senin oğlun asker değil.
Sadece sen çalışmadın ki. Evet, herkes çalıştı.
Herkes asker. Herkes askerliğini yaptı. Ben de on sekiz ay
Ya devlet vermiyor değil,
Onu yok, yok,
askerliğimi yaptım.
devletimiz veriyor ama
onu, onu baba,
Tamam mı?
nasıl
onu, onu
seksen.
veriyor?
demek istemiyorum.
Ha.
Bak benim dediğim bu.
Burada
Yani yanlış bir yönetim
Bu
savaş çıksın.
var.
yedi senedir,
Burada bu
Burada yanlış yönetim var abi.
yedi senedir, yedi senedir yönetim yanlış değil.
Yönetim yanlış. Başka bir şey değil.
Allah Tayyip'i başımızdan eksik
Yanlış abi.
Abi ben
etmesin.
Amin.
Ha,
ben
Senin başına tak
ha, ha,
sana şunu soracağım.
senin başından eksik etmesin.
ha.
Abi ben sana bir şey soracağım son.
Çek kamerayı. Söyle, sor.
Şimdi Cumhurbaşkanı diyor ki ekonomik sıkıntı var, geçecek diyor.
Evet.
İşte ekonomi bakanı geçecek, düzelecek diyor.
He.
Sen diyorsun ki ekonomi muhteşem. Onlar kötü diyor, sen iyi diyor. Nasıl olacak bu iş?
Biraz evvel dedim ya yeğenim. Bak buradan, burada.
Tayyip Erdoğan kim diyor kötü?
Erdoğan dedi ki ekonomi düzelecek, yakında düzelecek.
Tamam, düzelmiş zaten, düzeli.
Daha yeni
Düzeli değil mi? Düzeli ya, düzeli. İyi de kardeşim Sayın Erdoğan ekonomiyi düzelteceğiz, enflasyonu düşüreceğiz, mücadele edeceğiz demek. Demek ki ekonomi kötü. Enflasyon sıkıntı yaratıyor, baş ağrısı demişti Sayın Erdoğan. Demek ki ortada bir problem var, Erdoğan da kabul ediyor. Ama vatandaşlar diyor ki ekonomi iyi ya, düzelecek, düzelecek. Ne zaman? yirmi yirmi bir yıldır yönetiyor ülkeyi. Bugüne kadar düzeltemeyen biri. Bundan sonra düzeltebilir mi? He? Düzeltecek.
Yeni dedi abi.
Düzeldi, düzeldi.
Daha yeni dedi.
Düzeldi. Herkesin, herkesin cebinde parası var. Herkesin cebinde
Duydunuz mu? Herkesin parası var cebinde. Nankör olmayın. Cebinde paranız var mı arkadaşlar? Var mı? Kaç para ol- olduğu, yani ne kadar olduğu önemli değil. Cebinde para var mı yok mu? Var. on lira beş lira önemli değil. Önemli olan para var mı yok mu? beş lira dahi olsa heh, demek ki varmış. Herkeste araba var. Herkeste para var. Siz nankörler. <laughs> Siz nankörlük yapıyorsunuz.
E, işi var.
Erdoğan diyor ki,
Herkesin parası var.
Erdoğan diyor ki iki bin yirmi beşte düzelecek diyor.
Herkesin evi var, barkı var. E, e, nasıl?
iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörtte
Abucun,
Daha nasıl düzelsin ya?
düzelecek diyor.
abucun, abucun beş lira, beş lira dün gittim beş lira bankadan para aldım.
Nasıl düzelsin?
Bahşiş olarak. Abi birinci ayda da on iki bin lira alacak.
Ama dediğini anladın mı?
Allah, Allah arkada Allah.
Liderimiz Tayyip Erdoğan. Düştüğü zaman herkes arkasında olacak mı? Olmaz abi. Bu kadar basit ha.
Ben abi.
Ya çok güzel bir şey söyledi vatandaş, biliyor musun? Evet, Recep Tayyip Erdoğan ama düştüğü zaman, o koltuktan indiği zaman bakalım kaç kişi arkasında olacak. Bu çok önemli bir soru arkadaşlar. Vatandaş çok önemli bir şey soruyor. Erdoğan düştüğü zaman o koltuktan, ya düştü derken indiği zaman bakalım kaç kişi arkasında olacak.
Ben ben
Ya hemşerim.
Bak bak.
üç tane işe gidiyordum onu soracak olsa.
Ya.
Beni dinle beni. Ben şimdi
Ben de yaptım ev.
Sen
inşaatçıyım bak bak.
Herkes yaptı.
kahvede, sen kahvede okey oynarsan, kahvede okey.
İnşaatçıyım. Ben bir lira iki lira para bulamıyorum. Efendim var Allah'a şükür. Var abi.
<laughs> Duydunuz mu arkadaşlar? Şuradaki arkadaş, <laughs> şu şapkalı olan meğledi. Ben de bir an şaşırdım kamerayı kullanırken nereden geliyor bu koyun sesi? <laughs> Bugüne kadar görmedik böyle bir şey. Gerçekten görmedik. Vatandaş meğledi. Kimin için meğledi biliyor musun? İşte diğerleri için meğledi. Bir daha geri alayım mı? Bir daha dinleyelim.
Şimdi
Yaptım ev.
Sen
inşaatçıyım bak bak.
Herkes yaptı.
kahvede, sen kahvede okey oynarsan,
İnşaatçıyım. Ben bir lira iki lira para bulamıyorum. Efendim var Allah'a şükür. Var abi.
Amına koy, bu ne ya? Neyin kafası yaşıyorsunuz ya? Bunlara niye mikrofon uzatıyorsunuz ya?
Ne oldu?
Abi bunlara uzatmayın.
Ya kardeşim, geçen gün de Bilal abinizin kanalında da denk geldi bu genç arkadaş. Uzatmayın diye bir şey yok ya. Yorumlarda da yazıyorsunuz bazen böyle. Mecburuz uzatmaya. Herkese eşit mesafede yaklaşmaya çalışıyoruz ki kimseyi memnun ediyor, edemiyoruz. Görüyorsunuz yani. Bu arkadaşlar niye onlara mikrofon uzatıyorsunuz diye soruyorsun. Onlara uzattığın, uzattığın zaman da konuşuyorlar, konuşuyorlar. Sonra bize hain diyorlar, P K K'lı diyorlar, FETÖ'cü diyorlar. Diyorlar da diyorlar. Kimseyi memnun edemiyoruz. Biz ayrım yapmadan herkese mikrofon uzatmaya çalışıyoruz. Araya giriyorum diye bazen müdahale ediyorum. Müdahale edince de bu sefer bana beni suçluyorlar yine. <laughs> Sözünü kesiyormuşum, çok konuşuyormuşum. E kardeşim, sen yanlış konuşunca, yanlı taraflı konuşunca ben de araya girerim, müdahale ederim. Tıpkı bu arkadaşın müdahale ettiği gibi. Nasıl müdahale etti? He? Nasıl müdahale etti?
Duydunuz mu? Duydunuz değil mi? Sadece sesi verdim. Duydunuz.
Neyin kafası?
Abi ne diyorsun?
Bak amına koydum yerine, bunlara uzatmayın ya. Sakin ol. Herkes uzatıyor. Ya bu ne ya? Hadi gidelim Fatih abi ya.
Abi dur dur gel.
Olay ne abi?
Ekonomi güzelmiş.
Bir dakika, ekonomi güzel ya. Şu arkadaşı benim a- a- aynı zamana koyayım. Bir şeyimiz yok ki. Ekonomi güzel diyorlar. Cebimizde bir lira para yok.
Gençler hep şeysiniz ya.
Neyiz abi?
Kafelerde sürtüyorsunuz, çalışmıyorsunuz falan.
Gördün mü benim tabii?
Yok onlar diyor oğlum, ben demiyorum.
Hayır. Hayır. Sürten. Pekala bir şey diyeceğim. Kaç saat çalışıyorsun aga? Çalışmıyor. Tamam. Kaç saat çalışıyorsun?
Arkadaşlar bitiriyorum videoyu. Videoyu izleyin. Eğer izlemediyseniz benim yorumum olmadan girip Sen Ne Dersin kanalında izleyebilirsiniz. Alta yorum, alta linkini paylaştım. Anketin de linkini paylaştım. Girin, oy kullanın. Gidin Sen Ne Dersin kanalında izleyin. Bizlere destek verin. Sizlerin desteği çok önemli. Türkiye'nin hali, dünyanın hali işte ortada. Ben yorum getirmeye çalışıyorum bazı yapılan röportajlara. Uzun zamandır röportaj arkasını yapmıyordum. Yapayım dedim çünkü Sen Ne Dersin kanalında da çok sık bu aralar video yapamıyoruz. İşte görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Her şey ortada. Başka bir şey söylemeye hacet yok. Neyse, videoyu bitiriyorum. Bundan sonraki videolarda, canlı yayınlarda, röportajlarda görüşeceğiz. Dediğim gibi bu videoları, bu videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğiniz her şeyden ama her şeyden daha önemli. Tabii sizin paşa gönlünüze, prenses gönlünüze kalmış bir şey. Her videoda söylediğim bir şey var. Canlı yayınlarda özellikle ne diyorum? Aklınıza ve vicdanınıza ama özellikle vicdanınıza mukayyet olun. Çünkü vicdan olmazsa insan olamıyorsunuz, insan olmaktan çıkıyorsunuz. Bundan sonraki videolarda dediğim gibi ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.